Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bizim cücelerden bayağıdır yumurta almıyorduk. Cüce cinslerden ya uzun zamandır ilk defa yumurta alacağız inşallah. Bir tane yumurta gördüm kümese girince. Sizlerle paylaşalım dedik. Göstereyim. Seramalar bayağıdır yumurta salmıyor. Kümesimin en cüce tavuklar da bunlar biliyorsunuz. Cüce tavuk sonunda yumurtaya başladı diyebiliriz. Cüce tavuklarım harikalar. İnşallah yumurta salmaya da devam ederler. Ya bugün bir tane yumurta gördüm. Şimdi içeri gireceğiz, bakacağız inşallah. İşte cüce müce ama bayağı bir yumurta salımı iyi diyebiliriz. Bakın şimdi size ne göstereceğim. İçeri girelim de. Elimde de şu an başka bir yumurta var. Amacımız... <laughs> Çocuklar ne yapıyorsunuz? Ay maşallah size. Bakıyorum keyfiniz çok yerinde. Ha? Tabii ki karnınız tok, sırtınız da sağlam. Yeriniz de güzel. Çok güzel bir eviniz var burada. Modern bir kafesin içerisinde modern civcivler büyütebileceğiniz modern tavuklarımız bunlar arkadaşlar. Bakın bakın pıntık pıntık dolanıyorlar yine. Hadi bismillah. İçeri bir girdik. Şimdi şunu söyleyeyim. Gerçekten uzun zamandır yumurta yapmıyorlar. En son biliyorsunuz gurk sıkıntısı yaşadık biz burada. Bayağı bir gurk düştüler yani hayvanlar. Çok fazla gurkumuz vardı. Çok şükür. Şöyle eğilelim. Ha. Şimdilik bir gurkumuz yok. Ancak cüce tavuklarımız bayağı ara verdiler yumurtaya. Hiç yumurta alamadık. Şükür bugün <laughs> ilk yumurtamızı alıyoruz. Ve bu hevesimi, bu neşemi de sizlere paylaşmak istedim. Yanımda da bir tane böyle büyük yumurta getirdim. Porselen Ligorin yumurtası. Amacım sizlere o iki yumurtanın farkını göstermek. Şuraya da tabii ki mecbur şu an ışık açmam lazım. Çünkü siz göremiyorsunuz. Görebilmeniz için bir ışık açalım. Rahat görün yumurtayı. Buyurun arkadaşlar. Kış sezonunun ilk yumurtasını artık aldık gibime geliyor. Bayağıdır yumurta yoktu. Alamıyorduk. Maşallah çok şükür. Çok şükür alabildik arkadaşlar. Vallahi uzun zamandır bekliyordum seramalardan yumurta. Sonunda başardılar. Şimdi bir tane bak. Bunu da getireyim. Şöyle yan yana koyayım bir bak. <laughs> Bu serama yumurtası. Şöyle. Bu da normal bir tavuk yumurtası. Yani porselen ligoni zaten bu kadar yumurtluyor. Şöyle yan yana koyduğunuz zaman yukarıdan da bakarsanız çok da bir fark yok aslında aralarında. Neredeyse normal yumurta kadar yumurtlayacaklar. Kendileri küçücük. Bence yaptıkları yumurta çok iyi. Koskocaman yumurta. Maşallah size çocuklar. Cüce tavuklarımın ilk yumurtası vatana millete harikalar diyarına hayırlı olsun. Hepinize de teşekkür ediyorum. Birer maşallahınızı alırız artık aşağıya. Çünkü bu yumurtalar bizler için gerçekten önemli ve güzel. Seramayı çok seviyoruz.
Tamam. Tamam, çıkıyorum. Cüce cinslerin ilk yumurtalarını çok şükür almayı başardık. Diğer cüceler de biliyorsunuz zibritler. Onlar zaten ara ara yumurta salıyordu. Kümesimizde zaten bir zibrit. Yani zibrit ırkı bu aslında. <laughs> Onun da ırkı bu. Cüce familyası olarak zibritler, seramalar ve bizim cüce koşinler var. 3 tane cüce küçük ırk bakıyorum kümesimde. Seramalar bayağıdır yumurta salmadığı için bugün çok mutlu olduk. Bu yumurtayı aldım ve <laughs> gerçekten söylüyorum samimi, böyle bir yüreğim hoş oldu. Beklediğimiz sonuçları çok şükür almaya başladık arkadaşlar. Bunları özel tariflerde uyguladım. Ancak demek kurtarır. Şöyle koyalım bunu da buraya. Diğer cücelerimizi de göstereyim mi? Zibritleri gösterebilirim ama cüceler böyle arkadaş. Hadi sizi gidi cücükler. Zibritler de tüye girmiş bu arada. Baya baya bildiğiniz tüydeler. Biraz geç girdiler bunlar ya. Ben daha erken bekliyordum bunlardan tüy meselesini. Geç girdiler ama olsun. Geç olsun güç olmasın arkadaşlar. Maşallah. Güzel bir şekilde inşallah tüyden de çıkarlar da sağ salim çıkartırız. Şu tavuk yeni tüye giriyormuş gibi ya da tüyden tamamen çıkmış. Bu tüy de ve arkadaki de tüyde. Tüyde olan tavuklar ise yumurta yapmazlar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ama tüyde olmayan şu tüyden çıkmış gibi bakacağım ki zibrit yumurtası var mı burada? Var mı? Yok maalesef. Var mı? Yok. Tahminlerimiz doğru. Yumurta salmaları için biraz onlara vakit vereceğiz. Belli oldu arkadaşlar. Maalesef. Şöyle uzaklaşalım buradan da. Ha, bizim dördüncü cinsimizi unuttuk. Habeşler bilmiyorum ki cüceye girer mi de. Habeşlerimiz var bizim. Sürüye karıştırdık. Tekrardan bir daha kafese aldık. Mecbur kaldık da kafese aldık tabii ki. Bilemiyorum. Cüceye girer mi sizce arkadaş bunlar? Herhalde girmiyorlar ya. Bunlar biraz daha büyük çünkü böyle cüce denilebilecek bir hayvan ırkı olduğunu zannetmiyorum Habeş'in. Habeşlerle ayrı bir video çekeriz inşallah bir gün. Heh? Torunun oğlu torun. Torunun torunu, ne yapıyorsun sen öyle? <laughs> Sürünün liderliği sende mi yoksa? Valla bütün sürünün boşuna yalan atma. Hele ö taraf beni kandıramazsın. Ben sürünün lideri şu olsun istiyorum. <laughs> Çok tatlı, çok hoşuma gitmeye başladı. Yani sürü de bence çok gür bir paçaya sahip. Bu arada bir de şey de iyi.
Ona ne de post. Postu çok kaliteli duruyor. Kırma, melez bir hayvan. Postu çok iyi, böyle simsiyah. Baksanıza. Muhteşem bir horoz ya. Böyle bayağı da bir daha da irilenecekmiş gibi geliyor bana. Bu kadarı az bence. Biraz daha büyümesi, biraz daha güçlenmesi lazım. Kasa olarak biraz daha irileşecek diye umut ediyorum. Sizler, bütün sürü halkı da içeride. Akşam saatleri çünkü. Kümese geldim. Seramaların yumurtalarını gördüm. Aşırı mutlu olduktan sonra da sürü içerisinde böyle bir gezelim istiyorum sizlerle. <laughs> Bütün sürü şu an keyifçe yatmış durumda. Evlerine çekilmişler. Uyanık güzel burada. Sürümüzün lideri. <laughs> Tamam, artistlik yapma. Tamam. Tamam, ben gelmiyorum. İçeri girmeyeceğim, söz. Üst tarafta da bir ahali oturuyor. Bu akşam herhalde ki bayağı bir önemli bir toplantı var gibi. Bak, modifiyeli şahinlerimiz de ortada. Onlar zaten cimcime. Kümesimin en güzelleri. Böyle birlikte takılıyorlar. <laughs> Güzel güzel anlaşıyorlar arkadaşlar. Gece oldu şimdi, bunlar girenler akıllı. Girmeyenler ise biraz daha bence bilmiyorum artık. Siz gerisi sizde. Çünkü hava soğumaya başladı. Bizim bazı tavuklar akıllı olanlar içeri girip hemen yatıyorlar. Yerlerini alıyorlar. Mesela bu dışarıdaki gibi. Eski gurkumuz. <laughs> La dışarıda durma, git gir içeri sen de. Bak üşürsünüz çocuklar. Maşallah size ya. Ben bu hayvanları çok seviyorum. Hele dışarıya baksanıza. Hava da çok güzel aslında. Ancak işte maalesef bir o kadar da soğuk arkadaşlar. Hele de gece saatlerinde bayağı bir eksilere düşme ihtimalimiz söz konusu. Tavukların en zor geçirdiği zaman dilimleridir bu aralar. Haberiniz olsun. Detayları sizlerle paylaşacağım. Pony bir hoşça kal de. Bir el salla bakayım. Değerli kardeşlerim, görüşmek üzere inşallah. İlk yumurtamıza bir maşallah dedi değil mi ya? <laughs> İnşallah. <laughs> Bye bye.